Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada bir tane ceviz var. Tuttu. Bunu en son vurmuştuk. Mayıs'ın 20'si gibi. Şimdi bunu bağlama yapalım. Nasıl bağlanır? Azdır. Buna Chandler vurmuştuk. Evet. Görüyorsunuz. Yukarısı kurumuş ama altta uyuyan göz var. Evet, uyuyan göz patlamış. Tutmuş yani. Üçü de tutmuş. Bu da aynı buradan patlamış. Topraklı olduğu için tutma fazla. Evet. Bu ceviz Chandler. Görüyorsunuz. Erkek çiçek. Burada da Chandler olmasına rağmen evet bu şekil meyve tutmuş. 1, 2, 3, 4 böyle salkım gibi meyve yapmış. Bunu Chandler yapıyor. Böyle arada yapıyor. Eğer bu meyve tuttuğu zaman bundan dikilip aşısı alınıp aşılanırsa ayrı bir çeşit olur. Salkım olur. Salkım Chandler. Ama bu uzun zaman alır. Yani bir 5-10 yıl. Şimdi bunu bağlayalım. Çekiyor şu an. Şöyle bağlama ipleri var. Az yakınlaştırırsan rahat olur. Şu şekil hafiften sıktı mıydı yeterli. Evet. Bu şekil yeterli ama bir de üstten bağlayalım. Her ihtimale karşı. Şu an sinekler uçuşuyor. İlaç vermek gerek. Tamam. Teşekkürler. Gördün mü?
Aynen.
Chandler'ı.
Çıkmış.
Ayrı bir çeşit olmuş.
Evet, bağlamamızı yaptık. Bu yeterli. Uyuyan göz var bak burada. Patlayacak. Üçü de tutmuş.
Geçelim abi.
Bağlamamızı yaptık. Ağacımız. Evet. Şimdi bu sonbahara 2-3 metre olur. Bu sürgünleri devamlı kesmeyin. İlkbaharda kesin. Hem pişkin olur hem kışa hazırlıklı girer. Bu Chandler güzel bir, evet. Bu tutarsa Chandler bunu almak lazım meyvesini. Çünkü bu nadir olan bir şey. Tozlaşırsa alıp dikmek yani gerekir. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.